Merhaba arkadaşlar, okulumuzun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beşinci sınıf e, Arapça dersi birinci ünite birinci dersi işleyeceğiz. Bu ünitede neler var? El harfler ve sesler. El huruf, e, bir dakika. El huruf, harfler, el asvat, sesler anlamında. Ters yazmışım, işaret koydum. Ed-dersul evvel yani birinci ders, el huruf harfler. Ed-dersul sani ikinci ders, es-savaitil kasira kısa sesler. Ed-dersul salis es-savaitit tavile uzun sesler. Birinci dersten başlayalım arkadaşlar. Bu aldığım notları, yazıları e, netleşsin. Kitabınızın üzerine not alalım Türkçeleri. E, videoyu durdurup bunu yazabilirsiniz. Ben devam ediyorum o yüzden. İstemi' ilel ibarat ve a'itha thumme ecr el hivar ma esdikaik. İbareleri oku ve tekrar et. Daha sonra arkadaşlarınla diyaloğu gerçekleştir. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Biz bunu Türkçe'de de kullanıyoruz. Selamun aleyküm diyoruz ama burada dikkat edelim. Esselamu aleykum ve aleykumusselam şeklinde. Devam edelim. Sabahul hayır, sabahun nur. Burada okunuşlarını yazdım. Siz şu anda harfleri yeni öğrendiğiniz için okumakta da zorlanabilirsiniz. Sabahul hayır, sabahun nur. İkisi de günaydın demek arkadaşlar. Ben buraya yazayım size günaydın diye. Siz de kitabınızda müsait bir yere yazabilirsiniz. Dileyen bu okunuşları da videoyu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Sabahul hayır, sabahun nur. Yani hayırlı sabahlar, nurlu sabahlar. Biz Türkçe'de direkt günaydın diyoruz. Bunun daha farklı çeşitleri de var. İleride e, zamanımız olursa anlatırım.
Merhaben, ehlen ve sehlen. Merhaben, ehlen ve sehlen. Merhaba e, Türkçe'de de var. Merhaba diyoruz. Ehlen ve sehlen de hoş geldiniz, hoş geldin anlamında. Yazıyorum buraya. Mouse'la yazdığım için yazım biraz kötü olabilir arkadaşlar. Hoş geldiniz ya da hoş geldin. İkisi de oluyor. Bunu da yazalım. Durdurup yazabilirsiniz. Ben devam ediyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, harflere geçiyoruz. İstemi ilel esmail huruf ve aitha. Harflerin isimlerini dinle ve tekrar et. Onları tekrar et. Bu harflerin isimlerini de videoyu durdurup yazalım arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Siz durdurup yazmışsınızdır. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, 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 Ra, Z, Sin, Şin, Sot, Dot, T, Z, Ayın, Gayin, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, H, Vav, Y. Ben burada e, harflerin kalın mı ince mi olduğunu daha iyi anlayabilmeniz için isimlerini yazmadım hepsinin. Bazılarını değiştirdim. Mesela H yerine H yazdım. Kalın bir ses olduğunu görmeniz için. T yerine de Ta yazdım. Z yerine de Z yazdım. E, bunları A, e, yazayım yine Z diye. Siz kafanız karışmasın yine. Bu harfin adı T, D, Z, T, Z. Peltek yine yani. Başka H. Bu da H. Türkçe'de H sesi olmadığı için K ile H'yi yan yana koyarak yazdım. Şimdi arkadaşlar burada bazı harflerin bazı özellikleri var. Mesela peltek harflerden başlayalım. F harfi peltek bir harf. Z harfi peltek bir harf. Z harfi peltek bir harf. Peltek harfleri nasıl söyleriz? Hepiniz biliyorsunuzdur. Değil mi? Ee, dilimizi dışarı çıkarıp dişimizle baskı yapıyoruz. F, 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 Z. Bu Z ince, bu Z ince, bu Z kalın arkadaşlar. Dikkat edelim buna.
Sonra e, bir de şeyi, Türkçe'de olmayan bazı sesler var, onları yapalım. Mesela h, h, h genizden geliyor arkadaşlar. Bu da h. Türkçedeki H oluyor arkadaşlar. Bu H, nefesinizi biraz böyle üflüyormuş gibi. Bu şekilde çıkarıyoruz. H. Sonra Türkçe'de olmayan ne var? Dat var. D harfinin biraz daha e, serti. D ile Z arasında olduğunu söyleyenler de var. Da, da, da. Sonra ayın, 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 ayın. G'in. G'in harfi yumuşak G'ye benze-, benziyor biraz. E, yumuşak G'ye. G. Biz yumuşak G'yi Türkçe'de biraz yutarak okuyoruz sadece. Ama bu Türkçedeki yumuşak G şeklinde düşünülebilir. Ağaç, ağaç, ağaç demiyoruz mesela. Ağaç, ağaç, ağaç diyoruz. Ağaç demediğimiz için bunu da ayrıca gösterebilirim. Gayn. Bunu da H gibi yine genizden çıkarıyoruz. Gayn. Sonra kaf var. Kaf, kaf, kaf. K harfinin yine daha yoğun hali. Kaf, kaf, kaf. Sonra bazı sesler ince, bazıları kalın. Şimdi de kalın sesleri gösterelim. Onu da mavi ile işaretleyeyim size. Kalınlar mavi olsun. Sa sesi kalın bir ses. Sa, sa. Sonra ta sesi kalın bir ses. İnce hali de T. Tek farkı kalın olması. E, telaffuzunda çok bir fark yok. Za yine kalın. Za, ta, za. K kalın tabii ki. E, bunlar da kalın ama inceleri olmadığı için bunları işaretlemedim. H da kalın, H da kalın. Tabii bu H'nın incesi H. Evet. Kalın seslerimiz de bu kadar arkadaşlar. Şimdi aşağıda yaz. Siz de işaretleyin istiyorsanız böyle farklı farklı kalemlerle. Son bir kez daha hepsini birden okuyalım. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sat. Sad bunun adı da. Ona da yazalım. Sa diye yazdım. Ee, tok olmasını daha iyi anlamanız için. Şuraya yazıyorum. Sat.
İsmi Sad. Dat, Ta, Za, Ayn, Ghin, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, H, Vav, Y. Videoyu durdurup bu renkli işaretlemeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben devam ediyorum konuya. Burada karışık olarak verilmiş e, hat ezberleyip tekrar etmek için, çalışma yapmak için buradan bakabilirsiniz. Hatırlamadığınız olursa eğer bu üstteki listeye geri dönüp bakarsınız arkadaşlar. Bunları da ben bir kez okuyayım size. Dot, B, Z, D, C, H, Ş, S, Z, Y, T, Ayn, H, S, Elif, Z, Lem, Sin, Ghin, F, Ta, Kef, Kaf, Vav, Nun, Mim, H, R. Devam ediyoruz. Burada yazma alıştırmaları var. Ee, ben mouse'la yazdığım için sizin kadar güzel yazamam ama bir iki tane hepsinden örnek göstereceğim. Elif zaten böyle düz bir çizgiye benziyor arkadaşlar. B, T, S birbirine benzer harfler. Sadece noktaları farklı. B. Arkadaşlar ben burada dikkat etmenizi, harflerin yazımında özellikle dikkat etmenizi istediğim bir konu var. Mesela harf burada çizgilerin üstündeyse çizgilerin üstünde yapın. Çizgilerin altındaysa çizginin altında yapın. Öyle yani harfin olmadığı bir yerde olmasın. Mesela Elif'i gelip böyle çizmeyin arkadaşlar. Ee, yarısı çizginin altında, yarısı çizginin üstünde çizmeyelim. Burada gösterildiği gibi zaten bu çizgi burada da devam ediyor aynı şekilde. Ben çizerken size de anlatacağım tekrar. Kalemimizi tekrar seçelim. Mesela B'nin sadece noktası aşağıda. Bu çizgisi tam e, noktaları, bu noktalara paralel. T'yi de göstereyim. T de bu şekilde. S de üç nokta koyuyorsunuz. S oluyor arkadaşlar. Cim, Cim, H, H. Bunlar da benzer harfler. Sadece yine noktası var. Yok. Üstte, içinde. Bir tane çizelim Cim. Cim olsun bu. Noktayı yukarı koyarsınız. H olur. Yani iki noktayı silersiniz. H olur. Devam ediyorum. Dal, zel. Dal. Gördüğünüz gibi bu çizgisi noktaların hemen e, paralel. Dal, zel. Devam ediyorum. Ra, Z. Bunlar da birbirine güzel çizemedim. Tekrar çizeyim.
Ra, Z. Bunların gördüğünüz gibi kuyrukları altta ama Del'inki tamamen yukarıda. Devam ediyorum. Sin, şin. Yine nokta farkı var sadece. Buraya üç nokta koyarsınız. Noktaları silelim. Yapamadım. Şin olur. Noktaları silersiniz. Sin olur. Devam edelim. Sat, satta. Bu şekilde. Noktasını koyarsınız. Dat olur. T, Z. Burada da yine nokta farkı. Harfler yani birbirine yakın. O yüzden ezberlemesi zor değil. Güzel çizemedim bunu. Sileceğim. Tekrar yapayım. Ben şu an fareyle yaptığım için kötü zorlanıyorum. Yoksa yani silip tekrar yapmam. T, Z. Devam ediyoruz. Ayın, gayın. Yine benzer şekildeler. Noktasını koymazsınız ayın olur. Noktasını koyarsınız gayin olur. Devam edelim. F ve kaf. F'nin e, şeyi alta gitmiyor. Çiz, bu ucu. Ama kafınki tamamen aşağıya iniyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar neden önemli? Çünkü siz yukarıda yazarsanız kafı, yani noktasında koymayı unutursanız ben bu harfi tanıyamam. Genelde nokta koymayı unutabiliyoruz. Ben bile bazen yazarken noktaları çünkü bitişik yazarken e, yani elimizi kaldırmadan yazdığım için, yazdığımız için daha sonra koymayı unutabiliyoruz. Devam ediyorum. Kef. Bu şimdilik sadece başlangıç arkadaşlar. Bu harflerin başta, ortada, sonda yazılışları da var. Yine baş, bu hallerini yine anlıyorsunuz aradaki farkı ama bazı harfler çok değişiyor. İleride onları da öğreneceğiz. Lem. Yine çizgisi e, ucu çizginin altında arkadaşlar. Biraz üstüne kadar getirebiliriz. Genelde altında. Lam. Mim. Nun.
Bakın kafın, kafın çizgisine benziyor yine. Aşağıda, aşağıda olma şekli. Nun. H. H harfi nasıl çiziliyor? En çok zorlanılan konulardan biri. Mouse'u takip ederseniz anlarsınız nasıl çizildiğini. Ben elimi kaldırmadan çiziyorum zaten. H. Vav. Vav da bu şekilde. Y. Bu hemze. Hemzenin yazımları e, Elif'in Hemzenin yazımı ile ilgili birçok e, şey var arkadaşlar. Detay bilgi var. Ama zamanla yazdıkça alışıyorsunuz. Garip gelmiyor. Bu şekilde yazılıyor ama bazen Elif'in üstünde de olabiliyor. Başka Vav'ın ya da Y'nin de üstünde olabiliyor. Bunları zamanla öğreneceğiz arkadaşlar. Acelemiz yok. Lam elif. Lam elif, lam ve elifin yan yana yazılmasıyla oluşuyor. Bir harf değil arkadaşlar. İki harfin yan yana yazımı. Burada bu şekilde göstermiş böyle. Şöyle yazımı da var arkadaşlar. Biraz şurası taştı, o yüzden tekrar çizeceğim. Bu şekilde de yazımı var. Kur'an-ı Kerim'inizde de görmüşsünüzdür okuyorsanız, Kur'an okuyabiliyorsanız. Buradan sonrası alıştırmalar. Bu çizgilerin üzerinden giderek yazıyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar.